Mü? Niye şimdi öyle bir kötü bir şeymiş gibi yazdınız ki onu? Değilim ama keşke kötü olsaydım. Genetik olarak çok güzeller çünkü.
Destek lütfen videoyu beğenelim, kanala abone olup bildirimleri tümü olarak açalım. Videoların daha fazlası için bizi destekle, bağış linki açıklama kısmında. Yeni cihaz için bağış yap, en düşük bağış 1 TL.
Support us for more videos. Donate for the new device in the donation link description section. Minimum donation is 1 tera liter.
Açmayacaktım normalde yayında. Vallahi moralim iyi değildi. Öyle bir açmalıyım bence deyip açtım. Kim var ama alabileceğim? Kimse de yok ki benim. Hiç yayınla yapanlarla da takipleşmiyorum ha. Beni şu yayın piyasasına alır mısınız arkadaşlar? Siz yazın kimi alayım. <clears throat> Zilan seni seviyorum aşkım. Buse bize şarkı söylesin kendimize gelelim. Valla bence söylersem kendinizden geçersiniz. Benim sesim belli. Valla. Bu arada ses tonumda, benim ses tellerimde nodül var. Çok fazla konuşunca ki çenem yüzümden başıma gelmeyen kalmadı biliyorsunuz. Çok fazla konuşunca sesim yine böyle oluyor bu saatlerde. Yani artık saçıma, sesime <laughs> çare bulamıyorum. Hep böyle çıtır çıtır, cızır cızır, <laughs> çıtır çıtır, cızır cızır sesim yani hep. Isınamıyorum. Odun atayım aşko. Ne yapayım yani? <laughs> Allah Allah. Arda'yı istiyoruz. Arda uyudu uyudu. Son TikTok videomda Arda'yla Haribo paketi açtık, gördünüz mü? Kimse yok yayında. Geldi 12. Biz 3 sene, 2 sene önce falan canlı yayınlar yapardık bu karantinalarda. Hiç böyle değildi yayın. O kadar değişmiş ki ya, bakıyorum tuşları bulamıyorum resmen. Öyle değişmiş yani. Öğreniyorum az az, yavaş yavaş. Evet, tırnaklarım kendi tırnaklarım. Mutlu musun Buse peki? Yani bu aralar kafam çok rahat. Çok çok rahat kafam.
Bana sürekli yanlış olduğumu hissettiren bir şeyler yok. Kafam rahat, içim rahat. Gelmişim geçmişim rahat. Mutluyum, huzurluyum. İyiyim. Mutlu ol sen yeter ki. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız ya valla. Evde niye şapka takıyorum bu sefer? Şov olsun diye ya. Çıkarttım ya. Biraz da ben şov yapayım. Bu kıza bayılıyorum. Bu kız da sana bayılıyor. Haberin olsun isterim. Elimde bu kap sana gelsin. Gerisini bilmiyorum yalnız. Bir cümle ezberlemişim. Şarkıda aldım. Elimde bu kap sana. Elimde bu kap sana gelsin. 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 Of, dondum az önce fark ettim. Fragman kalp atışımı hızlandırdı. O ne yürümeydi öyle be. <laughs> Of ya, chatte de var ya yanlışlıkla. Eskiye göre çok olgunsun. Şu an daha çok seviyorum seni. Teşekkür ederim. Thank you. Benim gözlerim herhalde mahvolmuş ya. Gözüm açılmıyor. Kimi
Videoların daha fazlası için bizi destekle bağış linki açıklama kısmında yeni cihaz için bağış yap en düşük bağış 1 TL.
Support us for more videos. Donate for the new device in the donation link description section. Minimum donation is 1 tera liter.
Bizi nasıl destekleyeceğini birlikte öğrenelim. İlk önce hesabına giriş yap veya kaydol. Sağ altta diğer bölümüne dokun ve ödeme bölümüne tıkla, cüzdanına bağış yapacağın miktarı yükle. Kart bilgilerini girdikten sonra kartın arkasındaki 3 haneli kodu gir ve cep telefonuna gelecek olan kodu bu bölüme gir.
Bağış yaptın, teşekkür ederiz. Editlerde kullanılacak olan yeni alacağımız cihaz için bize bağış yap. Kartta kalan bozuklukları bize bağışlayabilirsin. Bağış tarafımıza ulaştı. Şimdiden herkese teşekkürler.